Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni PLS oyunu buldum arkadaşlar. Bunda kariyer kuruyoruz arkadaşlar. Bizim kariyerimizde de şey olacak. YouTuber'lar olacak. Hemen girelim. YouTuber FC takımımızın adı. İlk defa şeyle video çekiyorum kamerada. Kamera bok gibi herhalde. Ben silerim videodan sonra. Şimdi ilk maçımız oynayacağız. Kimle? Ripple ne oğlum, neyse. Haydi maça. Dur, kadroyu göstermedim ben, malım ya. Neyse dur. İlk önce bir kadroyu göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bekle, takımı bir kurayım. Ümidi. Sağa Enis abi. Enes Batur abimi de sola koyuyorum. Orta sahaya Astro'yu koyayım şuraya. İleride de Rex abi ile Akın Batur abi olacak. Şöyle oynayacağız. Aynen. Takım çok güzel bu arada. Şunların yerlerini değiştirelim. Aynen böyle daha güzel oldu. Geri koyalım yerini. Dur şunu biraz küçültelim. Çok küçük oldu. Heh, çok güzel oldu şimdi. Haydi o zaman Ripple'la maçımıza geçelim. Kısalım bir. Heh, haydi. Karpov. Kimse artık. Karpov. Angelino. Astro abi aldı. Astro abi gidiyor. Ah be. Emilo. Enis abi aldı. Enis Kirazoğlu. Enis Kirazoğlu gidiyor. Enis Kirazoğlu. Sol kanattan etkili. Enis Kirazoğlu. Ah be. Koltuk biraz şöyle. Şöyle. Dal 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 dal. Çok iyisin sen. Çok iyisin de ya. Ve Furkan Yaman abi. Furkan abi alırsın. Hadi çok iyisin abi. Haydi sür topu. Sür topu. Ver pasını. Çok iyisin. Rex abi gidiyor. Rex abi haydi. Çok iyisin. Ver pasını. Ananı satayım. Hasan abi aldı. Hasan Mustafa. Ananı. Abi çok kaptırıyoruz. Ama Enis abi aldı. Enis abi gidiyor. Verdi pasını. Astro abi. Astro abi. Astro abi ya.
Abi ne yaptın? Kaç dakika dur? Kaç dakika? Maç 4. 4 dakika maç. Şimdi Alexandra. Şimdi Furkan Yaman'a verdi. Çok iyisin Furkan abi. Furkan abi verdi pasını. Enes Batur. Enes abi. Enes abi gidiyor. Enes abi. Enes abi. Ortaya oynadı. Abi bak yeter. Çok top kaybı yapıyoruz diyecektim. Rex abi aldı. Rex abi gidiyor. Rex ve açtı ortayı. Vur. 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 Direkt. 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 Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ya direkler. Orkun. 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 Orkun abi ne yaptın ama be? Alacaktın o topu. Emrecan abi, Enis abi. Daldın Enis abi. Enis abi. Hadi bu maçı beraber almamamız lazım. Çok iyisin Enis abi. Mükemmelsin hatta. Emrecan abi aldın. Çok iyisin. Gidelim. Şöyle çok iyi ilk yarı bitti arkadaşlar. Hadi o zaman ikinci yarıdayız. Bir oyuncu değişikliği yapalım bir ilk önce. Kim var? Hakan abi bir Rex abinin yerine alalım. Şöyle yapalım. Oldu. Şimdi orta sahada kim var? Kimse yok. Tamam ya. Nevzat abi kalede. Takım mükemmel. Bir Hakan abi aldık şimdi. Rex abi yerine Konfik Hakan'ı bilenler bilir. Haydi gidelim. Enes Batur. Enes Batur. Verdi pasını. Çok iyi verdi. Furkan Yaman. Furkan Yaman. Furkan. Furkan abi verdi. O da Hasan abi. Hasan abi gidiyor. Hasan abi gidiyor. Hasan abi. Haydi Hasan abi. Yaparsın sen. Vur. Ah korner. Korner. Korner taktiği uygulayacağız. Şöyle ortaya açıyorum. Kafa. Direkt. Yapma ya. Ya direkt ya. Yapma bunu be. Aldınız. Astro abi yapma be. Çok iyisin Hasan abi. Hasan abi gidiyor. Hasan abi. Hasan abi. Hasan abi geçti. Verdi pasını. Enes abi. Enes abi gidiyor. Enes. Enes Batur. Enes Batur gidiyor. Enes Batur sağ çekti. Sola çekti. İki kişinin arasından geçemedi be. Enes abi aldı. Hadi. Ya abi. Taç bizim, tamam. Taç bizim. Taç bizim. Taç bizim. Taç. Çok iyiyiz şu an. Çok iyiyiz. Enes abi az önce çok güzel bir top yakaladı ama değerlendiremedik. Astro abi gidiyor. Verdi pasını Hasan Mustan. Hasan abi. Hasan abi. Hasan abi. Bir şut gelir mi? Hasan abi çok zayıf vurdu ya. Hasan abi ne yaptın ya? Akın abi.
Hadi. Akın Batur abi alırsın onu da neyse. Mito abi. Oğlum. Hasan abi ne yaptın ha? Çok iyisin Hasan abi. Hasan abi gidiyor. Hasan abi iki kişinin arasından mükemmel geçti. Hasan abi ne yaptın? Uy uy geçti Hasan abi. Aa, hadi Orkun abi gidiyor. Orkun abi kaç kişinin arasından çıktı, vurdu. Ya. Of ya. Evet arkadaşlar, şimdi Astur abi taç kullanacak. Verdi pasını Furkan abi. Furkan abi o da verdi. Ya çok kötü bir başlangıç. Abi bu maç böyle biterse çok kötü başlangıç olacak. Abi. Ya abi pas yapamıyoruz. Bu nedir ya? Bu ne rezilliktir ya? Ya Enes Batur abi ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya Rabbim ya. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ya. Berabere kaldı gerizekalılar ya. Ya kaç tane atak yaptık ya. Reklamımızı da şimdi sizi de. Abi görüyor musun yani şu rezilliği? Kaçıncıyız? 7. Ha, mükemmel. Şu an çok güzel. Çok güzel oldu. Logrono ile oynayacağız. Logrono da ligin ikincisi. Şimdi göreceğiz bakalım. Kim kimi yeniyor. Yenileceğiz. Bunlar tabii atak yapıyorlar. Atamıyorlar. Atağımız var. Atamıyoruz. Hakan abi oynuyor bu sefer. Rex abi yedekte. Şöyle. Hakan abi gidiyor. Hakan abi. Hakan abi. Abi pas yapamıyoruz ki. Olaya gel. Orta. Vurdu. Bu takımın şut eksikliği var. Vallahi diyorum bak, bu takımın şut eksikliği var. Ya da kalecileri çok iyi. İkisinden biri. Bak yine kaleci. Hayvan. Şuraya atarsan belki gol olabilir. Vur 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 vur. Gol be. Furkan Yaman abi be. Adamsın be. Sen nesin be abi? Sen çok iyisin abi. Adam be. Çok iyisin. Şöyle yaptık. Logrono taraftarına şöyle yaptı. Aha Akın abi. Akın Batur abi gidiyor. Gidiyor. Eski futbolcu zaten. Akın Batur abi. Vurdu. Aman. Şöyle. Astro abi aldın onu. Ya yapma. Oy. Hasan abi aldın. Çok iyisin. Çok iyiyiz şu an. Şu an mükemmeliz. Verdi pasını. Akın Batur abi. İkinci maç çok iyiyiz. Şut. Şut. Ya abi şutunuz çok zayıf sizin ya. Vallahi ya. Şutu eksikliği var bizim takımda. Bizim takımda şut eksikliği var. Astro abiye ver. Furkan Yaman abi. O da verdi. Ya.
Dal, Akın Batur abi aldın. Aa, Astur abi gidiyor. Haydi. Akın abi. Akın Batur abi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çektim. Akın abi vurdu. Direğin yanından dışarıya gitti ya. Daldın. Aldın onu. Çok iyi aldın. Abi siz nesiniz be? Siz nesiniz be? Haydi Astur abi gidiyor. Astur abi gidersin. Haydi Astur abi. Astur abi Hakan abiye verdi. Hakan abi gidiyor. Hakan abi vurdu. Kaleci ya. Kaleci yeter ama ya. Yemin ederim ya. Emrecan abi. Emrecan abi. Yapma. Çok iyi Emre, çok iyisin Emrecan abi. Konuşamadım ya. Heyecanla. Astur abi aldı. Haydi Astur abi. Çok iyisiniz siz. Siz efsanesiniz bu maç. Vurdu ya Nuno ya. Ya yeter ama ya. Ya yeter, yemin ederim yeter ya. Of, bir dakika kaldı. İlk yarı bitti. İlk yarı bizim. Ay çok. Neyse. Şurada Rex abi nerede mi? Hakan abinin yerini alalım. Bu şey bittikten sonra arkadaşlar, böyle birinci lige çıktıktan sonra yayıncıları da yaparız. Aha Rex abi gidiyor. Rex abi. Rex abi. Rex abi vurdu, girdi. Oyuna girdiği anda. Adam attı attı oyuna girdiği anda. Bir de arkadaşlar başka hangi YouTuber'lar yazalım, yorumlara yazın. Hangi YouTuber izliyorsunuz? Yazın yorumlara, ben de yazarım. Buraya. Haydi transfer ederim yani. Hasan Mustan abi gidiyor. Hasan Mustan abi. Hadi 3 mü geliyor? 3 mü geliyor? 3 mü geliyor? 3 mü? Oo. La la la. İnşallah birinci kaybeder veya berabere kalır ya. Çok iyi olur var ya. Enis abi gidiyor. Enis abi. Hiç Ümit abiyi görmedim ya ben, Ümit abi. Enis abi gidiyor. Oradan vurursa gol olur mu? Vurduktan sonra gol olsaydı ben burada çıldırırdım. Hasan Mustan abi kaleye. Mükemmel de ha şut. Sağ ayağıyla vursa belki. Da falso verirse. Emrecan abi ne yaptın ya? Enis abi koş. Enis abi alırsan sen alırsın o topu. Haydi Enis abi. Çok iyisiniz siz be. Enis abi aldı. Verdi pasını. Hasan Mustan abi. Hasan Mustan abi. Çok iyisin. Akın Batur. Akın abi. Akın abi. Haydi Batur abi. Haydi gidersin. Abi sen zaten eski futbolcusun. Haydi. Haydi. Çekti. Vurdu. Astur abiye verdi. O da vurdu. Ya. Korner. Korner, korner, korner. Şuraya ortamızı açalım. Şöyle bir vurma, gol!
Hasan abi bu maçı kurtarır. Bizim takım yanıyor, yanıyor. Hasan abi az önce denedi, olmadı. Gol şeyini verdi. Öncesini verdi. Golden önce girdi kafaya. Vurdu. Anasını satayım. Aha Rex abi ikilemi. İki mi geliyor Rex abiden? Haydi. Rex abi. Rex abiden 2 geliyor. 2. 4 oldu. 4. 4-0 4 4. 4 4. Rex abi ikiledi. 2 2. İşte bu. Akın abi. Rex abi yine aldı. Oo! Sarı, sarı kartlı. İşte bu. Aferin. Allah Allah. Faul vermiyor. Ay ne faul vermiyorsun? Hayvan gibi faul yaptı. Aldım. Aldım. Aa, aldın onu. Bir gol daha gelir mi be? 5 gelir mi be? Enis abi bitir hocam. Anamız. Çok iyisin be. Enis abi sen çok iyisin. Ve maç biter. 4-0 kazanırız böyle. Rex abiden 2 tane, bir tane Hasan Mustan abiden, bir tane de Furkan Yaman abi attı. Şimdi diğer maça geçelim ve birinciyiz. Birinciyiz. Şimdi arkadaşlar birinciyiz. Bak çok şaşırdım şu an. Az önce birinci kimdi? 4-0'dan önce. Alu. Bu hangi takım? Alurkon. Alurkon birinciymiş. Sonra Alurkon 3 tane yemiş. 3 tane yemiş. Şimdi birinci ve ikincilik maçı ve son maç. Her bölüm 3 maç yapacağım. Minecraft serisi de yarın geliyor. Pusudolun saat 5'te gelecek. Saat 5'te çekerim, 5.30 gibi gelir. YouTube'a yüklenir. YouTube FC takımı ve birincilik maçı için çıktı sahaya. Rex Fabi gidiyor. Dakika daha iki anasını satayım. 3 hatta. Hayır Rex Fabi. Atarsın sen. Sen atarsın. Ya. Haydi. Enis abi gidiyor. Enis abi. Enis abi vurdu. Enis abi. 24 metre. Enis abi ne yaptın? Enis abi 24, 23 metre. 23 metre. Enis abi ne yaptın ya? Kaptan Enis abi yapacağım ben. Belli oldu. Abi o gol ne? O gol ne? Hadi Batur abi bir tane de senden gelir mi be? Ah be. Abi o neydi? Abi o neydi?
Ay 23 metre. Rex abi çekti. Buradan da gol atarsa ebesini. Rex abi sen nesin? Attı çalımı döndü. Ba. İşte bu. Akın Batur abi aradan yolladı. Haydi koşun. Ya biriniz de koşun ama ya. Haydi Aslı abi. Çok iyisin. Enes abi. Enes abi gidiyor. Enes abi ne yaptın ya? Enes abi hatasını telafi etti. Verdi pasını. Furkan Yaman abi. Furkan Yaman abi. Araya attı Enes abiye. Enes abi gidiyor. Enes abi. Açtı ortayı. Vurdu. Gol! Rex abi ikiledi yine. Ne ikiledi? Furkan Yaman abi. Enes Batur abi mükemmel ortasıyla. Zınk diye ayağını koydu ve golünü attı. Haydi Astur abi. Astur abi gider. Astur abi kenarda, kenarların adamı. Haydi Astur abi. Astur abi çekti. Verdi pasını dışa. Hasan Mustan abi kaleci, hayvan mısın sen? Eşek, hayvan, ayı. Yorumlara yazın ya. Hayvan gibi kaleci ya. Aha. Kim attı? Gol! Hasan Mustan abi. İşte bu. Az önce vurdu. Golün sinyalini verdi. Şimdi de golü attı. Sinyalini vermişti az önce zaten. Haydi Rex abi. Rex abiden hat-trick gelir mi be? Haydi Rex abi. İlk yarıdan 4 tane attık var ya. Haydi Rex abi. Vurdu kaleci be. Enis abi. Orta geldi. Mükemmel orta. Ya ama kafa vuran var mı? Yok. İlk yarı bitti. İkinci yarı. Rex ve Akın abiyi çıkaralım bir ilk önce. İkinci yarı bir 3 tane daha atarım ben. Hakan abi alalım. Akın abi bir çıksın biraz. 3 maç, 2 maçta ilk 11 başlıyor ve 90, 180 hatta 5 5 190 200 dakikalık bir maç oynuyor. 200 dakika maç oynadı yani. 2 maçtır 90 dakika falan oynuyor. Neyse çok boş yaptım. Hakan. Hakan abi gidiyor. Config. Config Hakan. Mükemmel şut be. Çok güzel şut. Aha. Aha. Rex abi aldı. Aha. Aha. Vurdu. Aa, kaleci. Hayvan. Ayı. Ya yorumları doldurun ya. Ya abi kaleciye bak ya. Bu sefer orta açacağım normal.
Abi hayvan ya kaleci. Yemin ederim hayvan ya. Gördünüz mü kurtarışı? Ayağını uzattı. Emcan. Emcan aldı, Emcan abi. Emcan abi gidiyor. Emcan abi. Emcan abi çekti. Emrecan abi. Ya ne yaptınız? Hasan abi. Rex abi. Rex abi ne yaptın ama ya? Emcan abi aldı. Ya kaptırıyorsunuz aldığınız topu ya. Emcan abi aldın onu. Neyse. Koyaman. Aynen Emcan abi aldı. Emcan abi aldı. Emcan abi yatırdı birini. Emcan abi çekti. Vurdu direkt. 90 direği ya. Ya Emrecan abi ne yaptın be? 90 direğine astı ya. Direğe bam diye vurdu ya. Böyle iş mi olur ya? Ya direkler benim peşim bırakmıyor ya, yemin ederim. Ümit abi, Ümit abi geçit vermiyor, vermiyor. Çok iyisin Ümit abiden Rex abi. Mükemmel top. Haydi Rex abi. Gidersin sen, atarsın o topu. Rex abi. Kaleciyi de geçer misin? Vur, vur. Hat-trick. Hat-trick Rex abiden. Rex abiden hat-trick ve 5-0 geliyor. 5-5. 5 5 5. 5 5 5 5 5 5 5. Çok güzel goldü. Kaleciyi böyle sol sağ yaptı, koydu. Taç bizim hocam. Evet. Ver şuraya. Oyna şuraya. Astro abi gidiyor. 90 artı 6 verildi. 90 artı 3'deyiz. Haydi Astro abi. Haydi Astro abi. Astro abi. Astro abi yapma Astro abi ya. Astro abi ne yapıyorsun be? Orkun abi bu maç hiç görmedim ben de derken 5-0 5 5 5 5 5 5 5 5 5-0'lık skorla alıyoruz. YouTuber FC ne benim ama. Şimdi aga 5-0'lık skorla bakalım. Birinciyiz. Birinciyiz. İkinciye bir puan fark var. Gol sıralamasına bakalım. Rex Fab yine 5 gollü. Birinci. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp alttan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.